Bakın şöyle göstereyim. 57,5'larda bir ikili dip yapma çabasında başarılı oldu ve şu an yukarı yönlü bir dönüş, bir trend değişimi içerisinde. Şimdi burada gelmiş olduğu direnç de 63.30'lardan geçiyor. 63.30'lara evet geçemedik. Fakat burada biraz daha güç toplamak için 60-70'lere kadar bir sarkma görebiliriz. Altında kapanışlar almazsak burası bizim için daha iyi olabilir. Biraz abartabilir fiyatlamayı burada. Çünkü dar alanda çok sıkışmış bir fiyatlama hakim. 68-70'lere kadar da gelebiliriz. Orada da herhangi bir problemimiz olmaz. En azından daha sonrasından güç toplayıp yukarı yönlü hareketinde bu 63'leri geçip yeni bir kısa da trend başlatıp daha sonrasında yukarı yönlü fiyatlamaları görebiliriz. Burada birincisi 70-90'lar. Eğer buralarda geçersek en azından yükselen trendini tekrardan test edebilme imkanı, yeni fiyatlamaları konuşabileceğimiz bir fiyatlama yapabilir. Ama şu an için zaten trend yönünde de hem kısa vadede hem de uzun vadede herhangi bir değişiklik, problem gözükmüyor.